Atı rahatsız etmeye çalışıyoruz. At E beş. Selamlar arkadaşlar. Sicilya'ya karşı Alapin varyantında birkaç tane pozisyon, birkaç tane kısa oyun inceliyor olacağız. Evet, E dört. E dört hamlesine karşı siyahların C beş ile Sicilya savunması dediğimiz bir yapıyı oynama fırsatı olacaktır. Biz C beş hamlesine karşılık C üçten Alapin varyantını tercih edebiliyoruz. Bu oynayacağımız, daha doğrusu göstereceğimiz pozisyonda amacımız D dört hamlesini desteklemek ve merkezden bir oyun inşa etme çabası içerisinde olacağız. Siyahlar at C altı hamlesiyle karşılık vermiş ve D dört. C çarpı D dört, C çarpı D dört değişimleri sonrasında D beş ile beraber merkez mücadelesine dahil olmaya çalışmışlar. E çarpı D beş yerine, ki bu da bir seçenek, fakat vezir oyuna çıktıktan sonra bizim D dört karesinde bir izole piyonumuz kalmış olacak ve şu an at C üç hamlesine karşılık vezir alır D dört ile karşılaşabiliriz. Beyazlar pozisyonda at C üç ile taş geliştirmeyi tercih etmiş. D çarpı E dört hamlesi sonrasında at E dört yerine, ki benzer bir senaryo, yani vezir çarpı D dört ile karşılaşabiliriz. Biz D beş ve tempo ile atı rahatsız etmeye çalışıyoruz. At E beş, vezir A dört şah, fil D yedi ve vezir çarpı E dört. Şimdi E beş karesindeki atı beyazlar istiyorlar. At kaçtıktan sonra ise at B beş gibi bir tercihte bulunuyorlar. Şimdi burada aslında iki plan var. Baktığınız zaman biz açılışın genelinde taşların aktifleşmesini ve oyunda bir konumsal üstünlük yakaladıktan sonra saldırı planları yapabileceğimizi söyleyebiliriz. Fakat burada beyazlar bir tuzak hamlesi hazırlıyorlar. Eğer ki fil çarpı B beş alınırsa, ki bu doğru bir tercih olmayacaktır. Nedeni ise fil alır B beş sonrası fil çarpı B beş ve vezirle kapatmak dışında başka çaresi siyahların pozisyonda kalmayacaktır. Burada almak yerine aslında küçük bir savunma hamlesi tercih etmesi gerekiyor. Çünkü at F altı gibi bir hamleyi oynadığı anda siyahlar çok kötü bir tercih yapmış olacak ve bir hamle sonra oyunu kaybetmiş olacaktır. İsterseniz burada videoyu durdurup hemen inceleyebilirsiniz pozisyonu. Çünkü at F altı hamlesi veziri istese de beyazlar veziri kaçmak yerine at D altı hamlesini buluyorlar ve oyunu kazanma fırsatını boğmaca matıyla beraber yakalamış olacaklar. Burada şah etrafında birçok farklı taş bulundursa da zayıf kalmış durumda. Çünkü ne kadar kalabalık gibi gözükse de atın D altı karesine gelmesiyle E çarpı D altı alması açmaz taktiği yüzünden mümkün olmayacak ve beyazlar oyunu kazanabilecekler ki böyle de maç sonlanmış. Şimdi gelin ikinci örneğimizi incelemeye başlayalım. Burada benzer bir pozisyona bakıyor olacağız. Başa almam gerekiyor. Evet. Çünkü biraz önce, daha doğrusu videonun başında da belirttiğim gibi biz Sicilya savunmasına Alepin'de neler yapabiliyoruz ya da geçmişten günümüze nasıl oyunlar oynanmış bunları anlatmaya çalışıyorum. E dört ve C beş ile devam ediyoruz. Şimdi C üç yani Alepin tercihi için bir hazırlık var. D beş hamlesi. Burada D beşi tercih etmelerindeki neden beyazların at C üç temposunun elinde olmaması. Yani burada yapılacak at F üç hamlesine D beş iyi bir tercih olmayacaktır. Çünkü aldıktan sonra at C üçten tempolu bir gelişim beyazlar sağlayabilirler. Peki C üç sonrasında D beş, E çarpı D beş, vezir D beş hamlesi var. Artık at C üç olmadığı için vezir merkezde birazcık daha, en azından bir süre daha rahat kalma şansını yakalayacak. D dört ve C çarpı D dört. Hemen almak çok doğru bir karar olmayabilir. Çünkü C çarpı D dört, C çarpı D dört artık at C üç hamlesi beyazlar için geri dönmüş durumda. Burada genellikle at C altı, at F altı gibi seçenekleri de görebilirsiniz. C çarpı D dört, C çarpı D dört ve at C altı. Evet, bir baskı var. At F üç, piyonu koruyoruz ve fil G dört. Şimdi burada beyazlar at C üçten tempoyu tercih etmişler. Fakat bazı oyunlarda fil E iki gibi bir hazırlık, tuzak hazırlığı hamlesi de görebiliyoruz. Amaç eğer ki şu anda bir, iki taştan piyon isteniyor. bir, iki taştan savunuyoruz. Tamam.
Savunma altında. Fakat savunmanın ortadan kaldırılma gibi bir durumu söz konusu. Ve fil çarpı F üç sonrası fil alır F üç, D dört karesindeki piyon artık sadece vezirimizde korunuyor ve siyahlar vezir çarpı D dört alabilir. Ama yine de iyi bir tercih olmayacak. Çünkü biraz önce bizim savunma yapan taşımızı aldılar. Aynı benzer bir taktiği biz de yapabiliyoruz. İkinci pozisyon, ikinci soru. İsterseniz videoyu durdurup sorunun cevabını araştırabilirsiniz. Burada beyazlar hemen veziri savunan taşı keşfediyorlar. Ve fil çarpı C altı hamlesiyle şah çekerek tempolu bir şekilde C altı piyonunu alabilir. C altı atını alabilir ve vezir D dört ile bir taş kazancını sağlayabilecektir. Geri dönelim ve maçtaki at C üç hamlesiyle devam edelim. Vezir D sekize geri döndüm. Vezir A beş de bir tercih olabilirdi. Vezir H beş de bir tercih olabilirdi. Fakat vezir D sekize D beş ile yine merkezdeki ata bir baskı piyondan sağlanıyor. At E beş. Şimdi önemli bir konuya daha değineceğim. Çünkü burada bir açmaz söz konusu. Okey. Fakat bu bir sahte açmaz. Yani atın hareket etme özelliği var. Şah olsaydı bu mümkün olmayacak. Siyahlar atı ücretsiz veriyorlar. Çünkü güvendikleri şey zaten bir açmaz var. Atı hareket ettiremez ve ben bu ata baskı kurmalıyım. Yine de daha önce legal matında da belirttiğimiz gibi sahte açmazlarda çok dikkatli olmamız lazım. Çünkü taş fedalarıyla karşılaşabilirler. Üçüncü pozisyon, üçüncü soru. Burada da eğer ki at alır E beş sonrası fil çarpı D bir hamlesine beyazların nasıl devam edebileceğini hesaplayabilirsiniz. Ve tabii ki videoyu durdurarak bunu yapabilir. Daha sonrasında tekrardan pozisyonu benimle inceleyebilirsiniz. Beyazlar at çarpı E beşi buluyorlar. Tamam. Fil çarpı D bir bir vezir kazancı gibi gözüküyor. Daha doğrusu iki taş verip bir vezir alıyor. Ama beyazlar fil B beş hamlesini planladıkları için pozisyonda üstünlüğü geri alacak. Sadece vezir kapatabilir. Vezir aldıktan sonra burada şah fili alıp hatta bir sonraki hamlesinde de bir çatal taktiği planlayabilir. Oyunun devamında beyazlar çok üstün kaldığı için pozisyonu burada durduracağım. Fakat unutmamamız gereken bir nokta var.
Taş fedalarında önemli olan nokta, evet belki şu anda kötü bir değişim gibi gözükse de doğru bir planlama, ileriye dönük bir hesaplama satranç tahtasında sizlerin taş fedası yaparak fırsatlar yakalamanıza yardımcı olacağını unutmamamız gerekiyor. Umuyorum sizler için eğlenceli ve faydalı bir oyun olmuştur. Bir sonraki serimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.